Bana her şey uzak. Dökülür yeni bir yaprak daha, vururken yüzüme sonbahar.
Ben çıkıyorum.
Nereye yavrum?
Siparişleri teslim edeceğim.
Hı, hadi bakalım. Aman kızım, paranı alırsan dikkat et, çaldırma.
Tamam, merak etme.
Çantanı sıkı sıkı tut, koltuğunun altına sıkıştır. Kalabalıkta cüzdanını filan da çıkarma. Çarparlar Allah muhafaza.
Tamam anne. Bir şey lazım mı gelirken getireyim.
Meyve al. Portakal var, elma, mandalina filan.
Oldu. Hadi hoşça kal.
Fikret, boya boya. Biliyorsun numarasını. Hı.
Biliyorum.
Hı.
Alican, çantanı alsana oğlum.
Üf.
Dikkatli ol, iyi dinle öğretmenini, tamam mı?
Okey.
Ne haber Alican?
İyidir.
Merhaba.
Merhaba.
Hadi koş, babam bekliyor.
Güle güle.
İyi günler.
Buyurun.
Yok, teşekkür ederim.
Gelin, gideceğiniz yere kadar götüreyim.
Benim yolum uzun. Karşıya geçiyorum.
Ben de.
Zahmet vermeyeyim, ben vapurla geçerim.
Rica ederim, ne zahmeti. Buyurun lütfen.
Peki.
Poşeti arkaya koyabilirsiniz.
Yo, iyi böyle.
Fetvit arayacağım, Fetvit.
Ha?
Pardon?
Koa.
Çabuk ol, çabuk, vakit geçiyor.
Üf, dakor ya.
Ya yok, ya yok.
Aa, İlahi Ali Rıza. Türkçe mi öğretiyorsun, Fransızca mı? Buyur çocuğum, kurabiyeyi. Kek de fırında pişince getireceğim. Yersin ha?
Hadi oğlum, hadi başlayalım artık.
Hadi çocuğum ye.
Bunları yiyeyim öyle. Meyve suyu rica edebilir miyim? Kola içmemi istemiyorlar ama meyve suyu içebilirim.
Portakal sıkayım mı sana? Portakal içersin ha?
S'il vous plaît.
Aa bak öğrenmiş ayol. Ay maşallah maşallah. Baş üstüne nasıl deniyor Ali Rıza?
Sen gelsene biraz.
Ye oğlum ye, afiyetler olsun.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun sen Hayriye? Böreğin çöreğin sırası mı canım?
Ay yesin ayol, çocuk yazıktır. Annesi yok ki başında pişirsin ona.
Ben yemesin demiyorum ki canım. Ders bitsin sonra. Bölünüyoruz.
Tamam iyi iyi peki.
Hadi işine bak sen.
Ay tamam.
Alican? Alican neredesin?
Vın vın.
Ne yapıyorsun orada çocuğum? Allah Allah, çık bakayım dışarı.
Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun elin çocuğuna yani. Aa.
Çıksana oğlum.
Niye bağırıyorsun Ali Rıza?
Vın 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 vın.
Bağırmıyorum, bağırmıyorum canım.
Bağırıyorsun canım aa.
Baksana.
Vın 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 vın.
Aa kırıntı dökmüş. Oğlum çık çık bakayım oradan. Hadi dur dur sakın oturmayın. Süpürgeyi getireyim de süpüreyim basılmasın. Of.
Çıksana oğlum.
Ah!
Ah. Dikkat etsene evladım. Acıdı mı? Ha?
Benim için yolunuzu değiştirmeyin. Gerçekten. Ben buradan otobüse devam edebilirim.
Değiştirmiyorum Fikret Hanım. Yolumun üstü. İş yerim Beyazıt'ta. Deri mağazam var benim. Deri konfeksiyon. Turistlere yönelik.
Çok güzel.
Hep kapalı çarşıdan alışveriş yapmayın. Bize de gelin, bekleriz.
<laughs> Alışverişe gitmiyorum. Bir çeyiz mağazasıyla çalışıyorum ben. El işlerimi satıyorlar. Sipariş götürüyorum.
Ben de poşeti görünce bir şey aldınız da değiştireceksiniz sandım.
Yok, sipariş bunlar.
El işi yapıyorsunuz demek. Çok iyi.
Boş vakitlerimi değerlendiriyorum işte.
Kim bilir ne güzel şeyler yapıyorsunuz. Çok zevkli olduğunuz tarzınızdan belli.
Teşekkür ederim.
Teşekküre gerek yok. İltifat etmedim ki. Gerçeği söyledim.